Yesevi Hareketi Derneği Edirne İl Başkanı Alpaslan Cankaloğlu, Çin tarafından Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine uygulanan baskıcı politikalara tepki gösterdi. Cankaloğlu, konuyla ilgili yaptığı açıklamada, Doğu Türkistan'da camiler kapatılmakta, Kur'an okumak suç sayılmakta, milyonlarca insan hiçbir mahkeme kararı olmadan toplama kamplarında tutulmaktadır. Bu uygulamalar insan haklarına, uluslararası hukuka ve insanlık vicdanına aykırıdır. Bu bir iç mesele değil, evrensel bir insanlık suçudur. Yesevi Hareketi Derneği olarak tarihsel ve kültürel bağlarımız olan Uygur Türklerinin her zaman yanındayız. Yesevi yolu, adalet, merhamet ve mazluma sahip çıkmaktır. Bu nedenle Doğu Türkistan davası bizim için yalnızca siyasi değil, aynı zamanda vicdani ve ahlaki bir sorumluluktur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, İslam İşbirliği Teşkilatı, Birleşmiş Milletler ve tüm insan hakları savunucuları Doğu Türkistan'daki hak ihlallerine karşı güçlü ve net bir tutum almalıdır ifadelerini kullandı.